Wahoo!
Soluk. Biz pizzaya geç kalacağız. Bir şey yap, bir şey.
Doğru, şimdi elim geçti içine.
Aşkım.
Çok kötü oldu. Wahoo!
Sanırım.
<laughs> Sanırım pizza yiyeceksiniz.
Nasıl?
<laughs> Tas kebabı. Oh, özel yapım.
Selam YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız ve pizza yapmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip destek olursanız da çok seviniriz. Bye. Ah! Ne güzel oldu lan.
Hadi pizzamızı yapmaya başlayalım. Bakalım içinde neler var. Söyle bakalım.
Malzemeleri, hamurun malzemeleriyle başlıyorum.
İlk önce hamuru yoğuracağız.
Tabii.
Ondan sonra malzemelerimizi hazırlayacağız ve fırına vereceğiz.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Hamurun mayalanma süresi var.
Ne kadar sürecek?
Yarım saat sürecek. O yarım saat aynen mayalanması gerekiyor, kabarması gerekiyor.
Dinlenmesi gerekiyor, mayalanması gerekiyor. Okey.
O yarım saatte de şey yapacağız. Malzemeleri hazırlayacağız.
Hadi hazırlayalım.
Okidoki. 5 su bardağı un buraya hazırladım.
Tamam.
Bir paket instant maya ya da yarım paket yaş maya diyor. Biz instant maya kullanacağız.
Bu sefer gözümüzün önünde dursun, unutmayalım şunu.
<laughs> Tamam. Bir yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 su bardağı da ılık su.
Tamam. Evet. Okey, ılık suyumuz da var.
Orada var aynen. Onu ben alıştırırım.
Evet. Hadi artık hamurumuzu yoğurmaya başlayalım.
Aynen öyle.
Ben başlıyorum yoğurmaya. O zaman ilk önce hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. Bunun için ilk önce 5 su bardağı unumuzu kabımıza alıyorum.
Hı.
Evet. Unumuzu kabımıza aldık. Şimdi şöyle ortasına bir
Bu su sıcak ya.
şey açalım. Çukur açalım ki burada içine koyduğumuz malzemeleri karıştırırken sorun olmasın.
Hı hı.
Evet. İlk önce ne koyuyoruz?
Çukurun içine önce mayayı dök.
İlk önce mayamızı döküyoruz. Hepsini koyacağız mı?
Aynen hepsini koyacağız.
Şimdi bunu içine, çukurun içine döküyoruz.
O çukurun içine dök.
Evet, mayamızı koyduk. Sıradaki
Bir yemek kaşığı toz şeker. Bu da mayanın aktifleşmesi için.
bir yemek kaşığı toz şeker.
Hı hı. Aynen öyle.
Tepeleme mi? Şöyle yeterli ya.
Yani öyle koysan yeterli.
Tamam.
4 yemek kaşığı zeytinyağı koyacaksın.
4 yemek kaşığı.
Aynen. Ama önce çok az suyla bu mayayı aktifleştirelim. Tamam mı?
Ne demek o?
Yani birazcık maya şey yapsın, köpürsün. Aktifleşsin. Sonrasında yoğurmaya başlayalım. Ya da sonrasında koy.
Bu açık mı?
Birazcık açık. Açık.
Dökersem dökülür yani.
Hı hı.
Şimdi böyle yavaşça yoğurayım ama yoğurursam elim batacak. Sonra sen koyarsın olmadı. Şöyle orta kısımda mayanın olduğu bölgeyi şöyle ılık suyla birazcık birbirine yediriyoruz.
Hı hı.
Tamam, 4 yemek kaşığı zeytinyağını koyalım. Tamam dur.
1,
1, 2, <clears throat> 3, 4.
4. Biraz daha koyabilirsin gibi ya.
Yok. Ne diyorsa o.
Hı.
Bir dakika dur bekle.
Tamam.
Su ılık mıydı bu arada? Ne oldu?
Ilık su.
Heh, tamam.
Üstüme un sıçrattım.
Şimdi tuzu en son koyacağız ki hamuru sertleştirmesin.
Aa.
Bu da böyle bir püf nokta.
Hadi bakayım.
Aynen. 2 su bardağı
Ilık su mu?
ılık su. Evet, yoğur bakalım.
Şimdi yoğurmaya başlayalım bakalım.
Biraz hamurla cebelleşiyor gibisin. <laughs> Olacak olacak, niye öyle diyorsun?
Olmayacak gibi aşkım.
Undan una farklılık gösterdiği için 5 su bardağı yazıyor tarifte ama mesela biraz daha ekleyeceğiz gibi çünkü hala çok cıvık. Biz pizzaya geç kalacağız. 5 su bardağı yazıyor. Biz 10 su bardağı koyduk.
Aşkım bir kaşık koyuyorsun, bir bardak koydum diyorsun ya.
Hayır canım, bir kaşık. Bir şey yap, bir şey.
Arkadaşlar bunun makinesi var, tamam mı? Alıyorsun makineyi arkadaşlar. Elimi yıkadığımı düşündüm bakın sadece.
Makineyle herkes yoğurur. Önemli olan elde yoğurmakta.
Koyuyorsun makineye bunu. Makine sana hamur yapıyor, veriyor.
Ama elinin lezzeti geçmez de o zaman.
Doğru, şimdi elim geçti içine. <laughs>
Şöyle şöyle yap.
Şu mu yani?
Hı hı.
Mevzu bu mudur?
Ha, böyle değil ama böyle yumruğunla. Eline yapışmaması için. Yumruğunda kalsın hamur. Heh. Heh. Heh, aynen öyle. Aynen böyle. Tamamdır.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi dinlenmesi için streçliyoruz. Yarım saat kadar bu hamur dinlenecek.
Şimdi böyle streçledik. Bunu bir sofra bezine saracağım. Sonra da güneşe koyacağım ki daha güzel mayalansın.
Oğlum bu hamur beni hapsetti lan içine. Çıkmıyor elimden. Evet arkadaşlar, hamurumuzu balkona dinlenmesi ve mayalanması için koymuştuk. Şimdi pizzanın üstü için gerekli malzemeleri burada doğrayıp hazırlayacağız. Pizza hamurunu da son haline geldikten sonra üzerine yerleştireceğiz.
Hı hı.
İlk önce neyden başlayalım? Kaşardan başlayalım.
Aynen, kaşarı rendele.
Kaşar rendeleyeceğiz bir. Şöyle bir rendelemeye başlayalım.
Tamam, bu kadar yeter mi? Bak bakayım içine.
Yeter yeter. Bunu şöyle kaldırayım ben.
Tamam, kaşarımızı rendeledik.
Aynen. Biber doğranacak. Mantarlar şık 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 doğranacak. Sucuk doğranacak.
İlk önce mantarı doğrayacağım. Şöyle.
Hı hı.
Mesela şu boyut iyi mi? Küçük mü?
Evet evet. Yani biraz da kalın da yapabilirsin. Ben mesela biraz diri olmasını severim mantarın. Peki normal pizza mı yapacağız yoksa kalpli pizza mı? Kalpli pizza. Pizza pizza pizza.
Ya normal yapalım ya. Kalp yapamayız.
Kalpli yapalım.
Hı, kalp yapalım.
<laughs>
Evet, mantarları doğradım.
Biber.
Biberleri nasıl doğruyoruz?
Biberleri ben yıkadım arkadaşlar bu arada. Başını alıyorsun.
Tamam.
İkiye bölüyorsun.
Tamam.
İnce ince doğruyorsun. Fıçı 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 fıçı.
Başını aldım.
Hı hı. Bunu sos yapacaktık. Neyse.
Yaparız. Şöyle mi ikiye bölüyoruz?
Hı hı. İçindeki o çekirdekleri de al. Bu arada acı olabilir. Sakın gözünü gözünü kaşıyım deme, tamam mı? Ya da kaşı.
Bu
YouTube'da şey olur. iPhone saklama alanı doldu diyor. Aşkım.
çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, buradan önceki kaydı telefon hafızası dolduğu için kayıt alamadık.
Maalesef.
Mecburen hafızayı birazcık boşalttıktan sonra şimdi tekrardan kayıtla beraber pizzamıza devam edeceğiz. Bundan önceki görüntü yayının kaydından olacağı için belki bazı problemler, aksaklıklar olabilir. Şimdiden onun için özür dileriz. Evet, biberimizi de doğrayalım.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Evet, biberimizi de doğradık. Biberimizi doğradık. Şimdi sırada sucuklarımız var.
Hı hı.
Sucuğumuzu doğrayalım.
Bu arada hamurumuzu göstereyim mi size? Bakın. Nasıl kabardı. Çok iyi değil mi?
Bakayım hayatım. Oha.
Buradan 5 tane pizza çıkar. <laughs>
Anne, akşam yemek yapma. <laughs>
Sanırım
<laughs> Sanırım pizza yiyeceksiniz. <laughs>
<laughs> evlere servis. <laughs>
Birkaç bıçak denemesinden sonra sucuğumuzu da doğradık. Sırada sosumuzu yapmak var, değil mi?
Evet.
Sosumuzu yapalım. Domates salçası.
Bir kaşık koy. Sonra yağ koyacağız. Sonra bir de kekik yapacağız. Kekik yapacağız ne demekse kekik atacağız.
Salçamızın sosu için bir kaşık domates salçası,
Bu benim özel tarifim bu arada.
Ekstra bir yemek kaşığı, yaklaşık 1-2 tutam.
Hı hı.
Neyi bunun?
Kekik.
Kekik.
Aynen.
Bunları şöyle iyice karıştıralım.
Nane de koyabiliriz.
Nane de geldi. Nane de koyduk. Koyduk, şimdi ne oldu? Koyduk, karıştırdık, şimdi ne oldu?
Şimdi biraz da ılık su koyacağız. İyice özleştireceksin.
Bunları iyice karıştırıyoruz. Evet, sosumuzu yaptık. Şu kıvamda oldu. Tezgahımızı toparladık. Ama bir mısırımız kaldı. Mısırımızı yıkayacağız.
Hı hı.
Hamurumuz bayağı bir kabardı arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu pizzayı haline getireceğiz. Nasıl yapıyoruz aşkım bunu? Sen bana anlatıyorsun, ben yapıyorum. Tezgah mı alacağız?
Şimdi önce bir hamurun havasını al elinle. Aynen. Önce bir hamuru böyle bir ters düz.
Şöyle aşağıdan yukarıya doğru.
Aynen. Önce bir o havasını al. O ekşi kokusu bir gitsin. Mayanın kokusu. Tamam, şimdi buna yağ alabilirsin. Biraz unla hamuru toparlayacaksın. Çok da koyma. Şöyle şöyle katlaya katlaya. Bundan 2 tane pizza çıkar bu arada. Tepsimizi yağlıyoruz. Şöyle.
Aşkım bu hamur bana küçük gelecek.
Hı. Nasıl küçük? Full yapmayacaksın zaten aşkım.
Niye? Full yapalım işte.
O zaman bunu alacağız mecbur. Bu daha büyük.
Tek de bunda pişirsek hepsini. Daha iyi değil mi? Kocaman pizza yaptık. Bundan daha ince mi olacak? Bundan daha incesi kurumaz mı zaten?
Kabaracak ya.
Lan bu pizza bu kadar olmuyor. Bu zaman büyüklüğü bu kadar mı olacak bu pizzanın?
Biraz daha yaydırman gerekiyor.
Tamam, yaydırdım da hadi. Ya sonuç olarak bu kadar bir şey değil mi yani?
Yapamadım ya. Yapamadım bence.
Neyi?
O yuvarlak olması gerekiyordu. Sen değişik bir şekilde.
Ya işte bunu da direkt yuvarlak yapabiliriz, onu demek istiyorum ben de.
Ama ben de diyorum ki çok fazla, iki hamur çok fazla.
Bunu yağlayalım, buna yapalım ya direkt.
Tamam o zaman merdaneyle açalım o zaman. Onu yaydırması çok şey olur.
Değil mi?
Ama yağladın artık o hamuru.
Açılmaz mı?
Çok zor. Onu ben yaparım anca.
Niye ben ne yaparım ya? Şöyle bir unlayalım, tamam mı?
Tamam, önce bu hamuru bir açar mısın aşkım? Beni bir dinle, tamam mı?
Tamam, açalım.
Bu hamuru bir aç, tamam mı? Buna göre aç. Bu tepsinin boyutuna göre.
Buna göre aç ne demek? Elimle mi açayım? Merdaneyle açayım.
Hayır hayır hayır, merdaneyle. Tamam aşkım, biraz unla. Çok az çok az. Heh, şimdi aç. <laughs> Fırıncı gibi hissediyorsun değil mi kendini?
Hı hı. Ben bunu elimle açarım biliyor musun?
Nasıl yapacaksın onu be abi? Kimse yemek istemeyecek. <laughs>
Kim yiyecek sen gerçekten? Biz yiyeceğiz ya.
Kare yapıyorsun, kare.
Tamam, bence buraya alalım onu. Burada yaydıralım. Şöyle. Aşkım. <laughs> Şunu. Okey bence şu an. Okey. Şimdi hamuru önce ön pişirim yapacağız. Çatalla delikler açacağız hamurun üstünde ki içi de pişsin. Sonrasında bir 5 dakikalığına fırına atacağız. Bunu yaparken şey yapıyor muyduk acaba?
Çok eşitsiz oldu bu ya. Hiç hoşuma gitmedi.
Bir şey olmaz. Çok güzel olacak, inan bana. Tamam, bunu şimdi...
Ortası çok yumuşak şey kaldı ha.
Tamam, bir şey olmaz aşkım.
Hı.
Ama sen yaptığın <laughs> tekrardan üstüne bastırdın.
Pizza hamurumuzu tepsiye yerleştirdik. Üzerine çatalla delikler açtık ki içi de pişebilsin. Şimdi ön pişirim için bunu fırına mı atıyorum.
Evet.
Kaçta şu an fırınımız?
200 derecede.
200 derecede alt üste fırına gönderdik.
Hı hı.
Bunu ne yapacağız?
Şimdi
Yağlayalım bunu hemen hızlıca. Yağ var. Bayağı.
aşırı acıktım.
Bunun kenarlarına ne zaman şey koyacağız?
Neyi?
Mozzarella'yı
Aa, koyalım şimdi.
koyalım.
Tamam. Evet, hazır mısın kapatmaya? <laughs> Ay, olmayacak gibi aşkım ya.
Olacak da. Yani biz neyi yanlış yaptık?
Olmayacak aşkım.
Bunu gerçekten açacaktık, ondan sonra yapacaktık. Biz onu yanlış yaptık.
Buna şimdi sos sürüp, süsleyip atacağız fırına.
Böyle oldu ama bunu açamayız.
Çok sıcak bu.
Tamam, bunu. Bunu al.
Önce kaşıkla dök.
Yeter mi?
Şimdi süsleme kısmındayız. Önce sucukları diz bence.
Çocuk yeter değil mi bu kadar?
Hı hı.
Tamam şimdi.
Biberi koy. Sonra mantar. Şimdi mısır. Okidoki.
Wahoo! Diğer hamurumuzun kenarlarına mozzarella koyduk. Onunla beraber pişirime attık. Bir 5 dakika pişirimde bunu da fırına atacağız birazdan. Diğerini çıkartıp bunu fırına atacağız. Sonra diğerini süsleyip onu da devamına ekleyeceğiz. Güzel gibi geliyor şu an için.
Bakın bakın. Nasıl?
Tas kebabı.
<laughs>
<laughs> Of!
Kenara kaldıralım.
Of! Of!
Ah, her videoda başka bir meslek ortaya çıkartıyor.
Dayım gibi, dayım da amcam gibi değil. Dayım gibi pizzacı benim. Oradan gelme bir yetenek var tabii bende de. Biliyorsunuz genlerle aktarılıyor pizzacılık. Benim de pizzacılık oradan gelme. Eski dönemde insanlar askere gitmeden önce pizza yaparlarmış. İlk pizza oradan çıkma. İtalyanlar yaptığı söyleniyor ama yalan. Türklerden çıkmış o. Mükremin Efendi'nin küçük oğlunun Settin Sokak No 46'da oturan bir tane oğlu varmış. Onun eseri aslında bu. Eşi bir gün hamur yapıyor. Dinlenmek için bahçeye koyuyor. Bahçede onu gördükten sonra bir tepsi yayan Mükremin Efendi üzerine erzakları pişirdik savaş alanına götürüyor.
Erzak. <laughs>
Pizza oradan çıkma yani. İlk pizzayı öyle yapmışlar.
Aynen. Kaynak götüm gibi.
Gibi bir şey oldu. Gerçekten kaynak götüm var.
Haydi bakalım.
Yine sucuklarımız. Bu bol malzeme olsun.
Bu kenarı da mozzarellalı.
Oh, özel yapım. <laughs> Yandım lan.
Dedim değme diye. O kadar uyardım.
Buna yakın çekim alınır bu arada.
Hoş geldin Melih.
Buna yakın çekim alınır bu arada.
Ha, tamam. Dur. Ay. Ne yapacağımı şaşırdım.
Evet, bütün malzemelerimizi koyduk. Son haline getirdik. Son bir parça biberimiz kalmış.
Çık çık. Hocamın tek sorunu altını güzel pişirmemesi. Alta bunu koyayım hemen. Çok güzel koktu. <laughs> Oğlum tersteyim.
Hemen döneceğim.
<laughs> Var ya, keşke beraber yiyebilsek. Görüntüsü o kadar güzel ki. Evet arkadaşlar, pizzalarımız hazır. Şu anda tadım testindeyiz. Şöyle gözüküyorlar. Gayet iştah açıcı bence. Bakalım, umarım tatları da güzeldir.
Altları pişmiş. Şöyle gösterebilirim. Bakayım.
Hem de bayağı pişmiş.
Altları şöyle pişmiş.
<laughs> Rollü bir şekilde pişirdim. Alt, üst, her türlü pişirme tarafı bendeydi.
Hadi bakalım, hadi bismillah. Şimdi alt hamuru sert değil ama yumuşak da değil böyle. Tam kıvamına ben bu tarz seviyorum çünkü. Sert olduğu zaman hoşuma gitmiyor. Yumuşak da böyle hamur gibi kalıyor zaten. Bunun hamuru tam kıvamında olmuş.
Sen anlat.
Kaşarı belki biraz daha az koyulabilirmiş. Çok kaşarlı. Onun dışında biber çok güzel bir lezzet vermiş. Ben biberli olması çok sevdim. Malzemeler gayet güzel pişmiş. Yani bence gayet güzel.
Keşke şu anda hep beraber yiyebilsek. Ben böyle karşınızda yiyince kendimi kötü hissediyorum ama az önce nasıl gömdüğümü siz gördünüz. <laughs> Özür dilerim ama aşırı güzel tadı. İnşallah daha iyilerini yemek sizlere nasip olsun. Amin.
Amin.
<laughs> Yemek duasına başlayacak gibi amin dedin. <laughs> Bunun hamuru biraz sert.
Aa.
Alt hamuru biraz sert, ince kalmış. Sen beğenmeyebilirsin ama ben yerim.
Hemen deneyelim.
Belki de seversin, bilemem.
İki pizzamızı denedik arkadaşlar. Bir tanesi altı biraz daha ince kaldığı için, hamuru biraz daha ince kaldığı için ya da borcamda yaptığımız için emin değilim. Biraz daha sert olmuş. Eğer sert seviyorsanız bu tarz yapabilirsiniz. Diğeri daha yumuşak. Tam pişmişler ikisi de. Onun dışında ekstra koyduğumuz kenarına mozzarella çok ayrı bir tat vermiş.
Çok güzeldi.
Hatta mozzarella'nın üzerine biraz pişirdikten sonra pideye benzeri gibi üzerine biraz da susam dökmüştük. Bence o da güzel yakışmış.
Çok güzel.
Eklenebilecek bir şey.
Aynen. Deneyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize çok dikkat edin.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Oh, özel yapım.